Şimdi bize kumaşlarımız gelir. İhtiyaçlar belirlenir, adetler belirlenir, nereye ne kadar yapılacak, hangi bedenler belirlenip kalıplarımızı alır, bedenleri belirlediğimiz bedenleri kumaşımıza yatırıp çizmeye başlarız. Pastal çizmemizi hazırlarız. Sonra ihtiyaca göre kat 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 250 kata kadar atar. Ürünlerimizi sonra keseriz. Biz tamamen %100 pamuk kullanıyoruz. Hijyen açısından, sağlık açısından, kullanım açısından %100 pamuktur ürünler.
İşte burada görüldüğü gibi kesimi yapılmış. İşte ön nakış bekliyor ya da bazıları da nakışı da gelmiş, yaka bekliyor. Kimisi de dikilme sırasını bekliyor. Bu şekilde ön hazırlığı yapılmış hazır partilerimiz bunlar. İşte okul okul renkler görüldüğü gibi.
Ürünümüz sivit tişört. %100 pamuktur, kaliteli ürün. Sivit kapşonlu. Yani %100 polyester sıkıntı yapar, yakma yapar. Ama pamuk daha serin tutar, teri çeker. Kumaş kaliteli olduğu için zaten üretimde de bizi aksatmıyor.
Oluyor mu?
Yok, şimdi bir kalsın
Bir 9-10'da da bir uzuna bak.
17 yıldır ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz. Dolayısıyla bu bize başka artılar da katıyor. Ürünleri kendimiz ürettiğimizden dolayı yaklaşık %20-25 gibi imalatçı karını da ortadan kaldırmış oluyoruz. Bu da bize hani daha düşük fiyatlı satış ve rekabet şansı vermiş oluyor. Hem de daha ekonomik giyindirmiş oluyoruz öğrencilerimizi. Kıyafet uygulaması rahat pamuklu ürünlerden oluyor. Zaten biz o şekilde kullanıyoruz. Piyasada polyester pamuk karışımı ürünler kullanılıyor. Onlar hani biraz rengi daha canlı, daha böyle diri duruyor gibi olsa da aslında sağlıklı değiller. Hatta hani daha sağlıksız, biraz da ekonomik olabiliyorlar. Burada biz de pamuk ürünleri seçiyoruz. O nedenle her yıkamada bazen çok yavaş yavaş tonlarda oynamalar olabiliyor. Ama sağlıklı olanı pamuklu ürünlerin kullanılması, kalıpların da daha rahat olması. Maliyetler değişse de yine satış fiyatlarımızı daha tam tersine Kocaeli ortalamasının altında, hatta Türkiye ortalamasında altında tuttuk. Onun dışında pantolon satışlarımızda da terzi ve paça hizmetini de ücretsiz olarak velilerimize sunmuş oluyoruz. Yaklaşık 20 ila 30 lira arasında olan bir paça hizmetini ücretsiz olarak bizden okul kıyafeti alışverişini yapanlara hizmet olarak ücretsiz bedel olarak sunuyoruz. Müşterilerimiz fiyatı kıyaslarken ürünleri de kıyaslamalı. Ürünleri kıyaslarken de aynı ürünleri fiyatlarıyla kıyaslamalı. Hani kıyaslamada emsalleriyle yapılmalı olduğunu düşünüyorum. Bir de bizde mesela tüm ürünlerin üzerinde barkod var. Barkodda neyse kasada da odur yani. Hani personelin biri başka, diğeri başka, bir diğeri başka söylemde bulunup da kasada başka çıkması halinde bile bir hata varsa bile bunu üzerindeki barkod üzerinden bir şekilde düşüp kopmuşsa bile programda zaten ya raftan emsalini hemen bir tane tedarik yapıp okuturuz ya da programdan tekrar etiket çıkartabiliriz. Bizim adımız çıkmış, 90'a çıkmaz. Yıkalım. Çocuk geliyor mu? Gel oğlum, gel bir dene şunları. Pantolonu da bir yardımcı olalım arkadaşlar.
Tamam oldu.
Siyah.
%5. %5.